Arkadaşlar, bugün yine hayatımızı kurtarabilecek bir video ile karşınızdayım. Geçen günlerde benim başıma geldi. Sizlerin de başınıza gelirse diye bu videoyu çekme kararı aldım. Kapı arkasında anahtar unutup dışarıda kaldığımız zamanlarda kart ile kapı açma yöntemini göstereceğim. Benim başıma geldi. Dalgınlık oluyor, ne bileyim çıkıyorsun ceyran yapıyor, kapı kapanıyor. Arkada anahtar kaldığı zaman bu şekilde dışarıdan hiçbir şekilde anahtarımızla veya herhangi bir şekilde kapıyı açamıyoruz. Yedek anahtar var diyelim. Açmaya çalıştık, açamadık. Arkada anahtar varsa hiçbir şekilde açamıyoruz arkadaşlar. Bu gibi durumlarda ne yapabiliriz? Size ondan bahsedeceğim. Tabii o esnada aklımıza gelmiyor bu tür yöntemler. Ne bileyim, YouTube açayım, bakayım ne yapabilirim, nasıl yapabilirim. Bu tarz düşünemiyoruz. Direkt çilingir çağırıyoruz. Çilingir 300 lira, 500 lira. Kafasına göre bir fiyat çekiyor. Ben 500 lira ödeme yaptım. Mamak'tayım. Yani aradığım çilingir Keçiören'den geldiğini söyledi. Söylediği fiyatı mecbur verdik. Ama çok kolay bir yöntem var arkadaşlar. Bunu size göstereceğim. Bu şekilde artık bu gibi durumlarda kendi kapımızı 5 dakika içerisinde kendimiz açabiliyoruz. Şimdi dışarı çıkacağım. Arkadaşlar bu gibi durumlarda hepimizin cebinde böyle kartlarımız vardır. Kullanmadığımız bir kart. Ucunu bu şekilde yamultarak hafiften kırdım. Kapımıza yerleştiriyoruz. Bazı kapıların böyle arasında filtre vardır. Oradan geçirmekte biraz zorlanabilirsiniz. Burayı atlattıktan sonrası basit. Şimdi geliyorum. Kilidi buldum. Kilit tam burada. Burada hafiften şöyle kırıyorum. Kapıyı çekerek şöyle kapımızı açıyoruz. İşlem tamamen bu kadar. Ben bu işlem için 500 lira para verdim. Siz vermeyin. Tekrar tekrar deneyelim. İlk etapta şu, bakın fitile takılıyor. O fitili bir yerden geçirdik. Kilidi bulduk. Hafif kırıp hafif burada kırıyoruz. İşlem bu kadar.
Şu şekilde gösterelim. Tam buraya geliyor. Burada orayı atlatıyoruz. Şu mekanizmayı içeri veriyoruz. Tek yapmamız gereken bu. Evet arkadaşlar, inşallah bu video bir yerde karşımıza çıkar ve inşallah böyle bir durumla karşılaşmayız ama karşılaşırsak bu video aklımıza gelerek bu şekilde basit bir kart yöntemiyle kapımızı kendimiz açabiliriz. 300 liramız, 500 liramız her neyse, para kolay kazanılmıyor. Paramız cebimizde kalır bu sayede. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. İnşallah yeni videolarla karşınızda olacağım. İyi günler, sevgiyle kalın.